Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve tabii ki kolektife niyet ediyoruz. İzleyen bütün arkadaşlarım lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen falımızın altında açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdiden beğenen, yorum atan, abone olan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Niyetime beni izleyen arkadaşlarımı dahil ederek hemen falınıza geçmek istiyorum. Bakalım niyetinize neler çıkacak. Şöyle göstereyim, şu fincanınızın içi oldukça yoğun bir fincan. Gördüğünüz gibi baya bir yoğun. Yani burada bir kadın var ama 40 yaş üstü olduğunu düşündüğüm bu bayan ya dolandırılmış. Bakın yani belki çok büyük bir meblağ değil ama onun için çok büyük bir meblağ. Ya dolandırılmış, kimseye söyleyemiyor. Resmen karalar bağlamış bir kadın var, 40 yaş üstü. Yani çevrenizdeki insanların hal ve hareketlerinde değişiklik varsa muhakkak ki unutmayın ki yaşadığı bir sıkıntı vardır arkadaşlarım. Bu kişi elinden bir miktar para kendi isteğiyle adı üstünde dolandırıcılık vermiş. Yani mümkün değil geri alması böyle bir şeyi. Ama bazı gerçeklerin de er ya da geç ortaya çıkma gibi bir huyu vardır. Bu da er ya da geç ortaya çıkacak ama sadece şu anda yaşadığı çok büyük bir sıkıntı. Neden? Kimseyle paylaşamıyor. Kimseye bir şey diyemiyor. Ve bu yüzden tek başına sanki bir kayalığın üstüne oturmuş da karalar bağlamış gibi duruyor arkadaşlar. Yani etrafınızda böyle bir kişi varsa sıkıntısına ortak olabilirsiniz. Onu dinleyebilirsiniz en azından diye düşünüyorum. Şimdi burada kısa boylu bir erkek var. Burnu sivri çıkmış bu erkeğin arkadaşlar. Kısa boylu bir erkek, burnu sivri, esmer tenli bir erkek ve bunun arkasında iki kadın belirmiş. İkisiyle de ben yani belki birliktelikleri ikisiyle de devam ediyordur ama ikisiyle de bir bağlantısı olan bir erkek. Onlarla kalıp yüzleşmek yerine arkasını dönüp kaçmayı tercih etmiş. Yani bir telde iki kişiyi oynatmış. Yani oynatmış. Ve siz de bunu belki de bayan takipçilerim biliyorsunuzdur.
Fakat bu dediğim gibi yüzleşmeyi hiçbir zaman yapmayacak. Hiçbir zaman bazı şeyleri kabul etmeyecek. Olmadı, yapmadım diyecek, bunu diyecek. Bunların o kaçış yöntemi zaten. Ve tamamen de bu iki kadının ikisinden de uzaklaşıyor. Yani tek başına görünüyor ve gittiği görünüyor. Yeter ki gitsin. Yani bu kişinin kalıp da size zararı dokunacaksa yani gitsin. Arkasına bakmadan gitsin. Çok da şey yapmayın yani peşinden. Gitmek isteyen zaten çekip gider arkadaşlarım. Burada aslında bazen akıl almayan, bazen öyle bir güçlerle karşılaşıyorsunuz ki belki gördüğünüz rüyaların evet yansımasını yaşıyorsunuz. Belki sizi yaşadığınız şeyler çok fazla derinden etkiliyor. Yani duygularını bir kesim daha sakin yaşarken sizler daha bir aslında öfkeli ve hırçın geçiriyorsunuz. Bu da sizin geçmişe bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Yani geçmişte yaşadıklarınızla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Yoksa birdenbire bir insan bu kadar öfkelenemez. O yüzden sevgili arkadaşlarım, hayatınızdaki kişinin varlığı ne belli ne yokluğu belli. Yani siz hani şöyle elle gösterilerek işte bu benim sevdiğim kişi diyemiyorsunuz bile. Çünkü neden? Bununla ciddi bir birliktelik, tamam bir birliktelik yaşıyorsunuz ama adı konmamış. Yani bir adı yok. Karşı tarafın umursamaz tavırları. Yani bunları söylemekten gerçekten ben de çoğu zaman yoruluyorum. Ama ne yazık ki görünen bu. Size çok mutlu, çok böyle güzel haberler de vermek isterim. Gerçekten vermek isterim. Ama yaşadığınız ilişkilerin kopukluğu sizin hayatınıza mal oluyor arkadaşlar. Yani hayatınız bir noktadan sonra elinizden kaçıp gidiyor. O yüzden çok fazla ilişkilerinize böyle konsantre olmayın. Karşı tarafa göre bakın, değerlendirin. Karşı taraf nasıl davranıyorsa siz de ona aynı şekilde davranın. Yani kısasa kısas yapın arkadaşlar. Böyle bakın dikenli bir telin üstünde yürüyen, şöyle göstereyim bakın. Dikenli bir tel, resmen diken diken olmuş. Dikenli bir telin üstünde yürüyen bir kadın var. Yani bu dikenli telin üstünde yürümesi her an karşısına bir problem çıktı. Bu dikenler ise engeli teşkil ediyor. Bunları aşmaya çalışıyor, çalışıyor ama yolun sonu bitmiyor. Hepsi dikenli. Yani sadece yaşadığı olaylar bakımından bakmamak lazım. Muhakkak ki etrafında bu kişinin bazı engellerle karşılaşmasını isteyen kişiler de vardır. O yüzden bu kişi hiç arkasına bakmadan direkt önüne konsantre olsun. Nasıl olsa bugüne kadar bu engelleri aştıysa bundan sonra aşacağını düşünsün. Yani olumlu düşünsün ki olumlu güzel şeyler olsun. Vallahi havalardan mıdır, sudan mı bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı, bir sıkıntı. Yani değil mi? İçimizde böyle bir sıkıntı var. Sanki böyle bir şey olacakmış gibi. Hiçbir şey yapmak istemiyoruz. Yani aslında bu iyi bir şey değil.
Bu iyi bir şey değil. Demek ki ne yapacağız? Kendimizi başka konulara yönlendireceğiz. Başka şeyler yapacağız. Yani düşünmemek adına kendimizi oyalamaya çalışacağız arkadaşlarım. Böyle bir anahtar ama birisi size karşıdan o anahtarı gösteriyor. Yani bu sizin ev sahibiniz karşıdan anahtarı gösteriyor. Yani ya size çık diyor, siz bunu kabul etmiyorsunuz ya da sizi tehdit ediyor. Ne yaparsa yapsın, eğer haklarınız varsa sonuna kadar gidin. Onun karşıdan anahtar sallaması bazı şeyleri onun istediği gibi gidecek anlamını taşımıyor. Hakkınız varsa sonuna kadar gidin. Kimse kimseyi hiçbir koşulda mağdur edemez arkadaşlar. Mağdur etmemeli. O yüzden hakkınızı savunun. Yani o anahtar gösteriyor ama hani diyor ki bütün ipler benim elimde. Bana uyacaksınız, benim dediklerimi yapacaksınız. Yapmazsanız da işte kapı orada diye söyleyecek. Bu yakın zamanda da bu ev problemleri oldukça artmaya başladı. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Artık işte durumumuzu siz düşünün. Baya bir artmaya başladı. Şimdi böyle ayakları ördek gibi, yani büyük ayaklı, ayak numarası baya bir büyük bir bayan çıktı burada. Yani 38-39 numara, belki 40 numara giyiyor, belki 41 numara giyiyor. Ki öyle birçok da giyen arkadaşım da var, tanıdığım da var. Ayakları böyle ördek ayağı gibi olmuş arkadaşlar. Çok sakin yapılılar ama böyle bir ortamda dank diye bir laf söyler ya, kimse altından kalkamaz. Öyle bir yapıya sahip bu kadın. Bu kadının maddi olarak sıkıntıları çok fazla. Yani belki hepimizden de çok fazla. Fakat her zaman şükrediyor. Hayata olumlu yönünden bakıyor. Çok fazla kafasına bir şey takmamaya çalışıyor. Gülümsüyor. Çünkü gülümsemek zorunda olduğunu biliyor sevdikleri için. Ve bence iyi de yapıyor. Gerçekten iyi de yapıyor. Böyle olması ona birçok avantaj sağlayacaktır diye düşünüyorum. Ama bu kişinin maddi sıkıntıları başındaki erkek yüzünden hiçbir zaman bitmez. Yani başında öyle bir erkek var ki yemeyi, içmeyi, gezmeyi, en iyi markalardan işte kıyafet almayı o kadar çok seviyor ki. Ama kadın daha uyumlu gibi. Yani şuna güveniyor aslında. Ailelerimiz nasıl olsa bize maddi yardım yapıyor, destekliyor, para veriyorlar. Biz harcayalım, onlar bizi zora koymaz. Yani evlenmişler bak kaç yıl olmuş, yine aynı şeyleri düşünüyorlar. Demek ki aileler olmasa bu çift olmazdı, bugüne kadar gelemezdi diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu da tabii ki doğru bir yaklaşım mı? Değil. Eli kolu ayağı tutuyorsa çalışacak abicim. Yapacak bir şey yok. Çalışacak yani. Kimse kimseye böyle al işte ekmek bu ağzına tepeyim diye düşünmüyor. Herkes çalışacak. Hadi bakalım tabağımız bize neler neler yumurtlayacak. Ay şu tabakta güzel şeyler yumurtlasın da şöyle biraz gözümüz gönlümüz açılsın.
Şöyle tabağımız. Ay ne kadar güzel. Bir hemen şunu göstermek istiyorum. Bakın. Kalbi görüyorsunuz değil mi? Çok temiz. Tertemiz. Sanki böyle iki kişi elleriyle birleştirmiş de böyle bir kalp yapıyormuş gibi. Yani kalp yapıyormuş gibi. Çok güzel çıktı. Hanenizin içinde. Sevgi dolu dakikalar ve günler yaşadığınız doğrudur. Hem aile bakımından baktığımda yani sizde şu var, buna hayranım zaten. Ne olursa olsun aile birden toplanıyor. Birden gücünü kuvvetini böyle yanındaki insanlardan alıyor. Bence bu çok güzel bir şey. Ve sadece ikili ilişkilerinizle alakalı değil, sosyal, ailevi, iş arkadaşlarınız, yani sevdiğiniz muhakkak ki bu yaşadığım, söylediğim size şeylerde muhakkak ki bir iki tane vardır. İşte onları es geçmezsiniz. Sizin de böyle bir durumunuz var arkadaşlarım. Fakat burada gelinlik olayları yarım kalan bir kadın var. Yani evlenecekmiş de karşı taraf ona vaatlerde bulunmuş. Sonradan yan çizmiş gibi duruyor. Bu kadın evlenmeyi düşünmüyor artık. Erkek düşünüyor mu? Bence düşünüyor. Ama bu kişiyle değil. Başka birisiyle. Yani zaten bir erkek birlikte yaşadığı kadından maddi yardımlar istiyorsa, maddi şeyler istiyorsa onunla hayatta evlenmez arkadaşlar. Yani bu da dolandırıcılığın başka bir yönü. Evlenmez. O gider başkasıyla evlenir, olayları örtbas eder, kapatır. Durum hep bugüne kadar böyle oldu. Bundan sonra inşallah değişir diyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.